Bize kendinizi tanıtır mısınız?
Tabii ki ben Ahmet Bahadır Balcı, İTÜ Racing takımının takım kaptanıyım. İstanbul Teknik Üniversitesi'nde elektrik mühendisliği okuyorum, üçüncü sınıfım. İTÜ Racing Proje takımı gerçekten multidisipliner arkadaşlarla beraber yaptığımız e, bir mühendislik kulübü. Ve burada bir aracın e, tasarımından üretime olan her aşamayı kulüp içinde görebiliyoruz. Tasarımının, bütçe ayrımının, bütçe planlamasını, iş planlamasını, üretimini, her şeyini görüp uygulayabildiğimiz bir proje takımı. Şu an en büyük başarımız geçen sene Endurance etabını, dayanıklılık etabını bitirebilmiş olmak bizim için. Çünkü bu gerçekten yarışa katılan altmış takımdan yaklaşık on iki tanesini, on beş tanesini bitirebildiği bir yarış, bir etap ve biz bunu bitirebilmenin gururuyla döndük geçen sene İtalya'dan. Bizim takımımızda İTÜ'nün tüm mühendislik bölümlerinden arkadaşlarımız var. E, geomatikçi arkadaşlarımız var, inşaat, inşaat fakültesinden arkadaşlarımız var, endüstri fakültesinden arkadaşlarımız var. Genel olarak bilirsiniz e, makine fakültesinden ve elektrik fakültesinden arkadaşlarımız daha yoğunlukta oluyor. Ancak bizim e, herhangi bir bölüm gereği duymuyoruz takımda. Yani burada gerçekten takımda çalışma isteği, buradaki hevesi, buradaki takımda çalışma tutkusu insana her şeyi öğrenmesi için yer bırakıyor.
Şu ana kadar bir sürü yarışmaya katıldığınızı söylediniz. Gelecekte katılmak istediğiniz bir yarışma var mı hedefinizde olan?
Almanya yarışı asıl hedef yarıştır. Zaten bizim yarışmanın lokomotif yarışı olarak geçer. En büyük, yani en prestijli yarışıdır. E, hedefimiz Almanya yarışına da katılmak. Ancak yani şimdilik e, şu an İtalya yarışına katılmayı biz daha doğru buluyoruz bizim için. İtalya'da çünkü gerçekten güzel bir yarış, büyük bir yarış. E, asıl e, Formula Student Türkiye yarışının ileride daha da büyüyüp, daha da güzel, daha da kalabalık bir şekilde yarışmak istediğimiz yarışlardan bir tanesi.